Aslında biz dünyanın en güzel coğrafyasında yaşıyoruz. İklimi, denizi, doğası, tarihi güzellikleriyle birlikte Erdemli'miz dünyanın cenneti. Fakat Erdemli'miz yaz aylarında ciddi bir sıcaklık ve nem oranına sahip. 40 dereceye yaklaşan bir sıcaklık ve %90 nispetinde bir nem oranına sahip Erdemli'miz. Özellikle Erdemli'mizde üreticilerin ürünlerinin pazarla buluşturması adına Erdemli'de ekonomik alanda güzel bir hizmet sunan pazarcı esnafımızın çok nezih bir ortamda faaliyetlerini icra etmeleri için açık alan soğutma sistemini pazar yerinde kurduk. Esnaflarımızın ciddi bir memnuniyeti var. Biz pazar alanına daha çok insanımızın, daha çok vatandaşımızın gelmesi adına ve esnaflarımızın rahat bir ortamda, nezih bir ortamda faaliyetlerini sürdürmesi adına bu sistemi kurduk.
Oh ne güzel, püfür püfür çayımızı yudumluyoruz. Teşekkürler başkana.
Nasıl, serinletiyor mu?
Vallahi çok çok iyi. Eskiden biz alışveriş merkezine gidiyorduk. Şimdi vatandaş buraya gelecek serinlemeye. Esnaf da vatandaş da şu anda mutlu maşallah.
Bizim Mükerrem Tollu var ya, hep ilkleri yapıyor maşallah. Vantilatörü taktı, çok memnun olduk. Serinledik. Hem müşterimiz hem de esnafımız rahatladı yani. Çok şükür. İnan ki bugünleri önceden düşünseydik aklımıza gelmezdi böyle bir şeyler yaşayacağımızı, böyle hizmet göreceğimizi. Gerçekten çok rahatız ve iyiyiz yani Allah'a şükür. Pazarcı mıyız? Pazarcıyız ama en iyisiyiz. Allah'a şükür.
Allah razı olsun bin kere. Bin kere Allah razı olsun. Yani her şey dört dörtlük yapıyor.
Erdemli Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bayağı serinlemiş.
Ben de çok memnun oldum. Başkana teşekkür ederim. Daha iyi hizmetleri zaten yapıyor, söylemeye gerek yok.
Çok iyi, Allah razı olsun başkanımızdan. Yaktı, serinledik, ortalık güzel. Evet, yanıyorduk, yanıyorduk, evet.
Bor şeftali, yayla şeftali. Alan kazanıyor, alan kazanıyor. Ay maşallah, ay maşallah.